Ben oynamayacağım. Oku. Hayır lan onu değil. Şunu oku. Ya ne var burada? Rusları English. Ya Hintçe var anasını satayım. Türkçe yok ya. Hayır. Ha geldi göt. Göt oldu göt geldi. Ananı avradını. Ananı avradını geliyor. Vay. Ha. Nerede doğdum lan ben? Oğlum bence bu ne biliyor musun? Bu bize var ya çok kötü şeyler yaşatacak. Lan ilerleyemiyorum. Yapma. Yapma. Hayır. İstemiyorum. Çık git, çıkmak istiyorum. Çıkamam da. Bak oğlum benim agalarım var bak, vururuz seni bak. Seni vururuz bak. Görünmezlik verdi lan. Ha aşağı ışınlandım.
Canada, twenty twenty-two, Case five.
Hassiktir, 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 hassiktir. Hassiktir, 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 hassiktir. Nana yedik oğlum. Nana yedik. Lan üzerine kılıç vardı lan şurada. Ulan buna gel lan buraya. Sana sokacağım bunu. Oyun, oyun kararıyor ya. Çok kötü ya. Ne diyor lan? Reset. Reset derken? Kod diyor. Kodu daha ya kodu nasıl bulacağım? Ya kod kesin buradadır. Alan. Arapça bile var. Abi bir dakika. Belki şimdi karanlık olacak. Hala yağmur yağıyor. Ee, acaba odadaki mum sayılarına mı göre? Anlamadım ya. Bir gerizekalı olabilir mi? beş, dört, altı. Ha lan beş, dört, altı, bir. beş. What the fuck?
Tuval. bir, iki, üç, dört, beş. Ah. beş. Ya. Bak. beş, dört, beş, dört, bir, altı. bir, altı. Kuluk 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 diye bir ses geldi. Oğlum Türkçe'de yapmamışlar, anlayamıyorum. Ah. beş, dört, bir, altı. Bak. beş, dört, bir, altı. Ya da tam tersi mi acaba? altı, bir, dört, beş. altı, bir, dört, beş. Bunun devamı da yok. Ah! Tabelayı şuraya koy. Şu, koy şu tabelayı şuraya. Şu anda macera modundayız ve macera modunda bir hiçbir şey basamıyoruz. Bak beş, dört, bir, altı. Bak beş, dört, bir, altı. Acaba bu ş- anlamadım. Acaba bu şifreleme gibi bir şey mi? Öldüreceğim lan kendimi. Öldüreceğim. Ateş. Ateşin yanına gidemiyorum. Adamlar buna kadar yapmış. Ana. Ana amına koyayım, bura açılmış ki. Ben de diyorum o ilk sesi nereden geliyor? Kim açtı lan burayı? Dayı sana ne yaptılar? Gel amına koyayım, geleceğin varsa göreceğin de var lan. Geleceğin varsa göreceğin de var lan. Close'un? Close ne demekti ya? Yine bulmaca. Ha, bir. Buna bunun ağzına tükürürüm valla. Bir tahta bulak var ya. Açlığımız. Close diyor ya. Aa, merdiven var.
Ama üstüm kapalı. Açıldı. Bura ne abi? Abi. Please diyor, lütfen diyor. Kamera odasına git diyor. Dayıoğlu kamera odası neresi? Labirent gibi buraya. Ha, kamera odası. Kameranın butona bas diyor. Bas. Komut bloğu vardı orada. Komut, komut bloğunu gördüm. Adama bak ya. Şerefsizi görüyor musun? <laughs> Adam yürüme sesi yapmaya çalışmış. Haç işareti var. Sıçarım lan haç işaretinize. Ya Almighty, Almighty, Allahu Allah. Adamlar ayin yapıyor. Ha sönüyor. Aha. Oğlum bu Toy Story'ydi bu. Bu oyun nasıl bu kadar şeytani olmaya başladı? Olamaz. Adamlar, ölü insanlar var. Geri, geri yanmaya başladı. Adamlar harbi harbi. Tipe bak ya. Dayı ben bundan mı korktum şimdi? Aga bura televizyon. Anladın? Oğlum fazla korkutuyor beni. Shift'e bas kaç, shift'e bas kaç. Shift'e bas kaç.
Kılıcı inşallah buna veririm. Onu satayım, kılıcı ona verdim ha. Neyse benim bir tane vardı zaten. O şerefsiz bana saldırırsa ben ona ağzına vuracağım iki tane. Ne lan zehir iksirim. Gece görüşü. O çok işimize yarayacak. Abi gece görüşü bulduk. Bu bizim acayip işimize yarayacak. Hani oyun birden karanlık oluyor. Aha elmas set. Aha elmas kask buldum. Kaç büyüsüne? Kırılmazlık iki. Bu bizim işimize yarayabilir. Ben şimdilik gece görüşüne basalım. Ne diyorsunuz? Basalım. Kaç dakikalık? kırk beş saniye. Yok abi basmayacağım. Hani vuruyorlar bana. Vuruyorlar. Ya vuramayız ki. Ne bok anladım ben bu işte. Az önce vuramadım he ben bunları. Oğlum ben bunları harbi vuramıyorum lan. Abi X P'ler çok değişik. O oç galiba burada. Ya bunlarla uğraşamam ya. Öf. Abi vuramıyoruz. Çok şey. Onları satayım, yerine doğuya basamadım. Basılmıyor sandım. Ya abi konut bloklarını görüyorum ya. Onun ne zevki kaldı ne şemali kaldı. Doğduğunda konut blokları ortada oluyor. Tersten mi geldik lan? Yanlış yoldan geldik. Doğru yoldan gelsek yanlış yoldan gelsek ölüyoruz aslında.
Se. Oğlum bak. Lan benim kılıcımda gerizekalılık büyüsü mü var dayı? Onu satayım. Üç kişiler. Eğilsen dalabilirim. Gel lan Burak kavadı ne oldu? Ne koyarım senin ha. Sen. Aa bu ışıkmış. Domuz eti. Ama ben domuz yemem ya. Üç dakikalık yenilenme. Ateş direnci. Burada ateşler falan yandı bizde. O haçın içinde ateşe at falan atabilirler. O yüzden bak şu ateş direnci yanımızda olsun. Bunu çok zor zamanlarda kullanacağım. Bizim biz ne yapacağız şimdi? Tavuk. Tavuk var. Yok lan dinozor gibi bir şey. Dinozor lan bu. Dinozor lan bu. Anan. Hasar almıyorum lan ateşten. Ne yapacağım bir şey tüküreyim ya. Su yok mu? Abi nereye geldim ben? Geri, geri mi geleceğiz acaba? Ortada kaldık burada. Aa. Abi bir insan bu kadar mı şey olur? Cimri olur. Anasını satayım. Bir yol yapamamışsın. Yoksa oyun bug'a mı girdi acaba? Öyle bir düşün, düşündüm. Ya da bence biz şuradan gidiyoruz.
Bir dakika lan, ateş direnci iksirini o yüzden vermiş olabilir. Kaldım burada, çıkamıyorum. Çıkamadım ya. Abi böyle bir mod olamaz. Gerçekten ciddi ciddi olamaz. Lan çıkış yolu nerede? Bir dakika lan. Nereye gideceğiz kardeşim? Açıklama bir açıklama bir açıklama. Açıkla açıkla şunu, nasıl gideceğiz? E, kaldık bir de böyle. Bence ne yapacağız biliyor musun? Ateş direnci iksirini içeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hı. Altıma sıçtım Allah çarpsın. Ne şey yapıyorsun, ne bağırıyorsun? Ha geldi. Çok az hasar vuruyor lan. Kritik vuruyorum şu anda. Bu, neden bana vurmuyor? Bana neden vurmuyor? Oğlum ben bunu öldürürüm, bu bana vurmuyor gerizekalı. Yoksa bu ölümsüz mü acaba? Şuna bak, Wendigo. Al ne zor ölüyorsun be. Dayı ne zor ölüyorsun sen. Siktir, kılıcım kırıldı. Siktir. O zaman şunu şöyle öldürmek zorundayım.
Tıkı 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 vur anasını satayım. Kılıcım kırılıyor, çok kötü oldu ya. Sonra ben bunun ağzına etmiştim şimdi. Hadi hadi geberiyorsun. Geberiyorsun yavaş yavaş. Gel gel. Oo, Van Nigo tuttum galiba, ne oldu? Dayı senin elemanların mı lan bu? İtaat edeceksiniz lan bana. İtaat edeceksiniz lan bana. İtaat edeceksiniz lan. Gel lan. Gel lan. Hı? Ama buraya gelemiyor. Ne bok anladım ben bu işte. Abi ben kılıcımı geri almam lazım. Nasıl öldüreceğim bunları ya? Sıkıntılı, değişik adamlarsınız. Üstelik, üstelik gıcıksınız. Çıkın gidin ha. Aa, çıktı geldi. Sonunda ya abi çok. Uy uy. Ben parkur ustasıyım. Ee? Oğlum bu ne lan? Ters duruyor. Çıkıp dedi anasını satayım. Bu kadar mı lan mod? Thanks for. And go. Ananı avradını. Ananı avradını. Kok kok kok. Ne olacak lan bana? Etraf çok sakinmiş. Çok güzelmiş. Ulan çık şey yok mu? Atlamak falan. Aşağı. Arkadaşlar o zaman buraya kadarmış. Maalesef. Oyunun sonu çok güzeldi. O mo modun sonu çok güzeldi. Şey haritayı ve gayet bir vah yaptım. Yani çığlık attım. Güzel moddu ya. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Ya diyecek bir şey bulamadım. Hadi kapat.